Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an hiçbir şey oynamayacağız. Hemen yapacağım. Sonra hemen kapatacağım videoyu. Arkadaşlar bu video yüklenir yüklenmez Nono Live'da canlı yayına gireceğim. Arkadaşlar bu video yüklenmez yüklenir. Hemen Nono Live'da canlı yayına gireceğim. Nono Live'da canlı yayına gelmeyi unutmayın. Ama orada arkadaşlar ee, yani orada derken orada benim ismim Benim Dünya diye kayıtlı. Göstereyim isterseniz. Bakın benim dünyam diyeceksiniz, tamam mı? Neden derseniz
Hepsinin anasını sikeyim. Sensin piç.
Heh, neden derseniz ben ilk kanalımı oluşturduğum halde bunu beni Brawl Stars oynadığım halde izleyenler varsa bilmiyorum. Ee, ilk oluşturduğum halde benim dünya diye oluşturalım dedim. Oluşturduk on on beş yok bir gün sonra e, ben değiştirmeye karar verdim. Ömer Halim Paşa yapayım dedim, öyle oldum. O yüzden benim dünyam diye kayıtlı, benim dünyam diyeceksiniz arkadaşlar. Göstereyim. Sesi de full kapatayım da şey olmasın işte, siz anladınız. Heh. Mesela nasıl gösteriyorum? Heh. Mesela bir şey yazacağım. M F dedim. Heh. Bakın burada benim dünyam diye kayıtlı. O yüzden böyle diyeceksiniz, tamam mı? Hadi bay bay. Yayınıma gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.